Sevimli Canavarlarla Araba Yarışı. Vın vın! Bu yarış arabaları gerçekten harika. Bütün sabah bu yarış pistini hazırlamak için uğraştım. Ama emeklerime değdi doğrusu. Yarışmacıları çok zorlu bir parkur bekliyor. 3, 2, 1, yarış baş! Tam yarışı başlatacaktım ki Baybars. Annem elinde çantasıyla beni bekliyordu. Dışarıda bazı işlerim var. Sen de gelip bana yardım eder misin? Ama araba yarışım ne olacak? Dedim. Annem kocaman gülümsedi. Arabaların sen gelene kadar evde bekleyebilir. Hem bence şimdi gideceğimiz yerde daha çok eğleneceksin. Çünkü arabamızı yıkatmaya gidiyoruz. Harika! Bu en sevdiğim şeydi. Annem hemen makineye para attı. Ama annem arabaya binmeden makine çalışmaya başladı. Şlop şlop foş foş. Bu gerçekten çok eğlenceli. Ama fırçalar durduğunda tuhaf bir şey oldu. Birden kendimi bir sürü yarış arabasının ortasında buldum. Üstelik annemin arabası da kocaman bir yarış arabasına dönüşmüştü. Arabaların hepsi birbirinden ilginçti. Ama şoförleri daha da ilginçti. Çünkü hepsi birer canavardı. Ve yarış başladı. Canavarlarla bir araba yarışındaydım. İnanılmaz. O sırada annemin arabasından sesler gelmeye başladı ve... O da ne? Annemin arabası kendiliğinden gitmeye başlamıştı. O sırada nereden geldiği belli olmayan devasa bir kamyon yarış pistine daldı. "Önümden çekilin!" diye bağırdı kamyonun şoförü. Ama çok geçti. Kamyon pembe arabaya çarpmış ve arabayı göle düşürmüştü bile. Hemen arabadan inip yeşil şoförün yanına koştum. "Nasılsın? Bir şeyin yok ya?" dedim. "İyiyim ama Zambazilla yüzünden yarış dışı kaldım," dedi umutsuz yeşil canavar. "Zambazilla da kim?" diye sordum. "O koca kamyonun şoförü." O sırada aklıma bir fikir geldi. "Endişelenme," dedim. "Eğer istersen yarışa birlikte devam edebiliriz." Hemen arabaya bindik. "Ben Baybars," dedim. "Ben de Parapella," dedi yeşil dostum gülümseyerek. Araba hemen hareket etti. Yarışı bırakmaya niyetimiz yoktu. O sırada önümüzdeki yeşil araba kontrolden çıktı. "Zambazilla yolu sakızla kaplamış," diye bağırdı Parapella. "Zambazilla hile yapıyor. Biz de sakıza saplanıp kalacağız."
Bizi durdurmak o kadar kolay değil, dedim kendimden emin bir şekilde ve gösterge panelindeki sakızla mücadele düğmesine bastım. Düğmeye basar basmaz tekerleklerimizin üzerinde kocaman dikenler çıktı. Böylece sakıza saplanmadan yolumuza devam edebilecektik. Arabası yolda kalan turuncu arkadaşı da arabamıza davet ettik. Yuppi! Artık 3 kişiydik. Yarışa kaldığımız yerden devam ediyorduk. Ta ki kocaman, yapış yapış bir jöle bizi durdurana kadar. İğrenç! Şimdi ne yapacağız? Diye sordu Parapella. Zambazilla'nın hilelerinden biri daha, dedim öfkeyle. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Hemen jöle püskürtücü düğmesine bastım. Vızzt! Arabamın üstü açıldı ve fıskiyeler çıkıp su püskürtmeye başladı. Püskürttüğümüz suyla jöleyi temizledik. Tam yeniden yola koyulacağımız sırada arabanın motorundan cızırtılar gelmeye başladı ve motor durdu. Ne oldu böyle? Diye sordum endişeyle. Jöle parçacıkları motora yapışmış olmalı, dedi Parapella. O sırada arıya benzeyen minik canavarlar arabamın yanına geldi ve motorun etrafında vızıldamaya başladı. Arabamıza ne yapıyorlar böyle? Diye bağırdım korkuyla. Endişelenme, dedi Parapella gülerek. Bunlar jöle höpürdeticileri. Arabanın motorunu temizliyorlar. Jöle höpürdeticileri arabamızı bir güzel temizlediler. Yarışa kaldığımız yerden devam edebilecektik. Yaşasın! Yarışı kazanabilmek için son sürat ilerliyorduk. Tam tepeye tırmanmıştık ki Zambazilla'nın kamyonunu gördük. Kamyondan siyah dumanlar yükseliyordu. Kamyonu bozulmuş olmalı, dedi Parapella. Yarışı kazanabiliriz. Ama Zambazilla öyle üzgün görünüyordu ki hemen arabayı durdurdum. Evet, Zambazilla hile yaptı ama onu burada böylece bırakıp gidemeyiz, dedim. Galiba haklısın, dedi Parapella. Yarışı kazanabilmek için saçma sapan şeyler yaptım, dedi Zambazilla. Bunu hak ettin aslına bakarsan, dedi Parapella gülümseyerek. Ben de bunu hak ettiğini düşünüyorum. Ama eğer yaptıkların için gerçekten pişmansan sen de bizim takımımıza katılabilirsin. Zambazilla'nın gözleri parladı. Gerçekten mi? Tabii ki, dedim. Sensiz bir yarış hiç eğlenceli olmaz. Hemen arabaya atladık. Arabayı sürme sırası bende, dedi Parapella. Sürücü koltuğuna oturup arabayı çalıştırdı. Haydi yarışı kazanalım.
Çok iyi bir şoförsün Parapella, dedi Zambazilla hayranlıkla. Bir dahaki yarışa ikimiz bir takım olarak katılalım mı? Parapella tek kaşını kaldırdı ve hile yapmayacağına söz verirsen neden olmasın, dedi. Söz veriyorum, dedi Zambazilla içini çekerek. O sırada yarışın son düzlüğüne girmiştik. Bitiş çizgisini geçtik ve şampiyon olduk. Kazandık, diye bağırdı Zambazilla neşeyle. Birincilik kürsüsüne çıkıp kupamızı kaldırdık. Yuppi! Bip bip! Annemin arabası beni çağırıyordu. Gitme zamanı gelmişti. Yeni arkadaşlarıma hoşça kalın deyip araba yıkama alanına geldim. Çok teşekkürler Parapella, dedim. Harika bir gündü. Yine gel, dedi Parapella. Birlikte daha çok eğleneceğiz. Annem araba yıkama alanının dışında beni bekliyordu. Üstelik bana bir de çizgi roman almıştı. Baybars, dedi heyecanla. Araba yıkanırken tek başına olmak nasıldı? Tek kelimeyle harikaydı, dedim. Acaba sevimli canavar arkadaşlarımı bir daha ne zaman görecektim?